Devrim Hocam, makaslar seçimden sonra düzelir mi? Bankada gram altını olan beklesin mi? Dövizi olan çeksin mi?
Evet, güzel bir soru. Şimdi makasların düzelmesi tamamen aslında mevcut iktidarın ekonomi yönetimindeki edindiği tavırla ilgili yani. Şimdi makas niye açıldı? Ee, fiziki döviz sıkıntısından açıldı. Kimse döviz alıp satmasın istiyorlar. E, çünkü satacak döviz kalmadı. E, altınları satmaya başladılar. Şimdi satacak döviz kalmayınca kimse almasın diye makası açıyor ki alırsan bak bu kadar zarar edersin, hani şey yaparsın. E, bu ikna edici değil tabii. Şimdi metodun değişmesi lazım ki yani kurun çok daha insanların dövize talebinin kesilmesi lazım. E, yirmi, yirmi lirada, on dokuz buçuk lirada, yirmi lirada, yirmi buçuk lirada, yirmi bir lirada bu talep kesilmeyecek. E, neden? E, çünkü o, o baskının gerçek fiyatı yansıtmadığını biliyor vatandaş. Yani doların bu fiyatı tam çok daha yukarıda olması gerektiğini hesaplayabiliyor. Ortalama vatandaş bunu hesap. Niye? Çünkü Türk vatandaşı uzun yıllardır e, dövizle e, hesabını yapmayı bilen bir e, kitle. Yani gidip de öyle ben nasıl dolar ucuz mudur pahalı mıdır öyle ya da böyle biraz bilir. Çok hızlı gidince ancak e, yani oradan almaya korkmaz ama aldıktan sonra da korkmaya başlayabilir. Ama e, mesela geçen yıl oldu işte iki bin yirmi bir sonbaharında olduğu gibi ya bu nereye kadar gidecek telaşıyla yüksek fiyattan da alma hatalarını yapabilir. Ama şu andaki kurunda enflasyon karşısında ezildiğini kurun, ya kur, kuru ezilmesin mi? Ezil, ezilmesin yani yakın gitsin. Bu kadar marj açılmasın ki insanlar e, bunun ucuz kalıp da buraya talebi en azından devam et. En azından ithalat ihracat dengesini bozmasın. Yani bunu artık herkes e, Türk insanının ben e, ekonomi bilgisine e, en azından e, şeyine yani algısına e, çok e, aslında hayranım hep. Çünkü bunu iyi oturturlar. Aralarda o algının bozulduğu veya bozdurulduğu e, finansal yanılgılar e, derslerinde anlatıyoruz biz de. E, onun yapıldığı zamanlar var ama asıl olgu şu anda e, gerçekleşen sahne e, dolar kuru bu kurda ucuz. Bu kurda ucuz kaldığı sürece makas açık kalır. E, elinde yüksek bir kurda dengelenme başlayınca o makasın kapanmaya başladığını göreceğiz. E, muhtemelen e, yani seçimden öncesi sonrası değil, fiyatın artışıyla ilgili olacak.
Çok ayyuka çıktı ama ya şey dolar meselesi, hani kapalı çarşı makas e, açık açıldı, işte BOTAŞ gerçi her ne kadar e, reddetti, öyle bir şey olmadığını söyledi. Dolar alımı hani kapalı çarşıdan e, mevzusu. Yani bu kadar ayyuka çıkması e, işleri çok hızlandırmıyor mu dolar cephesinden?
E, maalesef ya onun önünü kapamaları için de söylediğim gibi yani bu şeyden vazgeçmeleri lazım yani uyguladıkları metotlardan vazgeçmeleri lazım. Bunlardan da vazgeçeceklerine dair bir veri görmüyoruz yani. Hani neye göre vazgeçecekler, niye vazgeçecekler? Yanlış bir yola girdiğiniz zaman E, artık böyle gitgide yanlışları daha fazlalaştırıp e, en sonunda e, pes etmeye gidersiniz. Şimdi biz o artık yanlışlarda biliyorsun yani seninle yayınlarda defalarca anlattık. Yani kaç bankalara gelen her gün yeni bir uygulama, her gün. Ya resmen bankalardaki döviz ticaretini öldürdüler. Bankanın işlerinden bir tanesi buydu yani. <laughs> Sonuçta bir ticaret yapıyorlar. Şimdi onu öldürdüğü için kapalı çarşının hacmi bugün bankalardan fazla o hale geldiği için, neredeyse tüm bankacılık sisteminden fazla hale geldiği için çok tuhaf bir noktaya geldi. E, o tuhaf nokta düzelene kadar, oradan kalkana kadar da e, bu, bu makas tartışması, döviz tartışması falan bitmeyecek. E, yani anomali ortadan kalkmadığı sürece, kalkması için de makroekonomik gerçeklerin düzene sokulacağına dair işaret lazım. Düzelmesi lazım demiyorum. Zaten düzelebileceğini kısa vadede beklemiyorum. İktidar değişse de yani yanlış anlaşılmasın. O çok kolay bir olgu değil. Ama o güven ortamının oluşması için sert e, ha, hamleler gelecek yani. Hani ani hareketler, sonra güven veren, e, masaya yumruğunu vurabilen, gerçekten haklı olarak vurabilen. Kardeşim bakın bu dolar kurunu buraya getirdik, dövizinizi bu fiyattan bozun. Size de şu kadar T L mevduatlı bir ürününüz var. Daha fazla da bunu tartışmayalım. Ya vatandaş bunu istiyor aslında yani. Sen yanlış yol gösteriyorsun sürekli olarak yani. Hem dövizini ucuza sat, aman döviz alma, onu yap. Aa, ithalat mı yapacaksın? Niye yapıyorsun? Aa, ihracat mı yapacaksın? Yap ama dövizini bana getir falan. Abi yani bırakın <laughs> herkes işini gücünü yapsın ya. Yani vatandaşın işini gücüne dönebilmesi için bu dengelerin düzenli bir sisteme oturması lazım.
Devrim böyle bir şey olabilir mi? Eee, maaşımı çekerken bankadan maaşımla dolar altın almayacağıma dair form onaylattılar. Sebebi nedir? Çok yüklü bir maaşınız var herhalde birincisi. <chuckles> Aklıma ilk gelen.
Nurullah, Nurullah Bey, sizin maaştan ben de istiyorum.
Evet.
<laughs> İnşallah.
Ne kadar maaş alıyorsunuz?
Şaka bir yana ama e, gerçekten böyle bir şey yaptılarsa çok bomba. Yani e, bu yani maaş hesaplarına dahi böyle e, para çekme taahhütleri getirdilerse e, gerçekten vahim. Bir de yani insanlara şunu imzalaması bilmem nesi falan ne demek ki? Tabii şimdi öyle de bir enteresan ki kapalı çarşıdan da döviz aldığınız zaman döviz büfesinden T C'nizi veriyorsunuz falan ya. Bunlar gitgide sistemi sanki yani bunun kayıt dışı bölümü de var yani. Şimdi kabul edelim. İnsanlara illa işi kayıt dışına doğru itmeye çalışıyorlar. Gerçekten böyle kağıtlar imza atıyorlarsa insanları hani T C'siyle takip etmeye işine girdilerse çarşıda bile dönüp yani e, o zaman orada çok fazla kayıt dışı e, şeysiz işlem dönmeye başlar ki dönüyordur. Ama hani çok artar eğer bu baskı bu noktaya geldiyse yani insanların maaşlarına kadar e, düşecek bir noktaya geldiyse çok tuhaf.
Kapalı çarşı o kadar nakit dövizi nereden buluyor? Satıcı yok, alıcı varsa hep.
Evet.
Şimdi satıcı yok diye bir şey yok. Satıcı da var. Satıcı satmak isteyen de ne yapıyor? Kapalı çarşıda aslında e, makası orada açık gibi gözükse de gidin döviz satmak istiyorum deyin, size gayet iyi bir kur verirler. Hani ekrandaki kur değil, oradaki kur değil. Ya ben şu kadar döviz satmak istiyorum. Onun için aslında satıcı var. Artı e, herkesin bir e, yani sistemin dönmesi için e, bir şeye ihtiyaç var. Ama satıcının alıcıdan, alıcının satıcıdan fazla olması sebebiyle fiyat arz talep dengesi talep yönünde olduğu için yukarı gitmeye devam ediyor. Ama satıcı zaten hep var yani orada e, işini yapmaya gerektiren, yani insanlar e, ihracat yapıyor, adam orada bozduruyor artık. Herkes her yer şekilde elindeki dövize ihtiyacı olan da gidiyor, bozduruyor. Şu anda e, çoğu insan zaten dövize boğulmuş durumda. E, sistemin dışında da çıkaranlar da e, işini gücünü hayatını devam ettirmek için kapalı çarşıda dövizini bozdurup sonra işine devam ediyor. Onun için bir döviz e, şeyi çift yönlü devam ediyor yani.
Eee, turizm sektörü demiş zaten bugün fiyatlama, e, dolar yirmi dört üzerinden yapılıyor. Devrim demiş ki Hüseyin Bey, halkı kandırmayı bırakın, gerçekleri söyleyin, dolar elli T L olur.
Hüseyin Bey, kandırmak ne demek ya? Doların bir defa üst limitini hiçbir zaman olmaz olur falan diye biz kandırma falan <laughs> yapmıyoruz. Ee, şimdi normal olarak benim net bir şey söylüyorum. Doların bu fiyatlarda kalamayacağını söylüyorum. Ama şimdi herkesin beklentisini o kadar seçim sonrasını seçim sonrası şey yaptılar ki bir noktada e, bir, bir şey <laughs> dönecek bir tane. Bu bir noktada yüksek bir yerde dengeyi bulacağınızı biliyoruz. Biz de bunu e, mevcut diyorum ya, rakamları tamamen bilmemiz mümkün değil. Mevcut rakamlar üzerinden yorum yapabiliyoruz. E, ve bazı dengeler üzerinden ve ben Türkiye'nin de sahipsiz bir ülke olmadığını biliyorum. Her zaman e, ne olursa olsun e, iktidarlar değişsin değişmesin. Türkiye zor dönemlere girer, ondan sonra da atlatır. O zor dönemlerde de ya böyle uçuk işler çok aşırı ol, olmaz yani. Olur tuhaflıklar ama e, bir noktada zaptı rapta girer. Ama geçmiş devaller, tekrar söyleyeyim, geçmiş devaller hep bire üç oldu. Yani döviz hareketi bire üç oldu. Şimdi biz bu bire üçün başlangıç noktasını nereye alacağımızla ilgili bir sorunumuz var. Dolayısıyla bu devale parayı nereden ve ne kadar bulacağımızla ilgili bu dolar kurunun nereye gideceği. Yani bu elli lira da olur, altmış lira da olur ama otuz liralık bir kur bugün eğer mevcut şartlarda otuz lira, otuz üç liraya giden bir kur belli satıcıyı, döviz, belli bir döviz sahibini tatmin edici bir kur olacağını düşünürüm ben. Birazcık güven sisteminin, güven mekanizmasının oturacağı ortamda. Ama e, ortam hala karışıkken Ne yirmi beş lirası ne otuz lirası e, tatmin edici olmayabilir tabii ki. Tek çözüm şu anda buldukları çözüm makası açmak. Merkez Bankası kuru burada kaldığı sürece K K M bir sorun yaratmıyor. Niye? E, K K M şu anda zarar ettirdi yani son üç aydır şu anda. E, ama kur on dokuz kırk beşten kırk üçten e, K K M kuru şu anda. Yani Merkez Bankası kuru. E, spotta gidiyorsun yirmi altmıştan e, yirmi yetmişten dolar alıyorsun yani şimdi. E, işte bunu açarsa otuz liraya yirmi iki lira olursa mesela e sen yirmi iki liradan tamam dolarını şeyini sana ödemeni yapar T L olarak. Ama e, sen onunla gidip aynı doları geride koyamazsın. Dolayısıyla sen kurdan korunmuş olmuyorsun. K K M adı üstünde kur korumalı oluyor ama hangi kurdan koruduğunu söylemiyor aslında. Diyor ki seni, ya ben seni korudum işte bak Merkez Bankası kuruydan kuruyla korudum. Ama sen o Merkez Bankası kuruyla bir daha alım yapamayacağını söylemedi. Yani onu sana satarken. Onun için tam olarak da e, şey yapmamış oluyor. Neyse çok daha fazla konuşursak <laughs> şey olabilir, sıkıntı olabilir.
Şu yoruma katılıyorum ama yani bir buçuk iki senedir neredeyse böyle devlet ne yapıp edip küçük yatırımcıyı bir şekilde çarpıyor diye.
Tokat.
Aynen, çünkü dolarda hani ani düşüşte bunu gördüler. Sonra borsaya yönlendirdiği borsada gördüler falan. İşte K K M'de zaten yaşıyorlar. Hani ne kaldı elimizde bilmiyorum o anlamda. Bahar Hanım ve Devrim Bey, malum döviz bulunamıyor ama kripto para piyasasında dolar karşılığı olan U S D T yani Tether almak mantıklı mı? Kapalı çarşıyla aynı gidiyor şu an yirmi altmışlarda. Sevgiler.
Evet. Biliyorsunuz ben Bahar beni ilk andan beri e, takip edenler, izleyicilerim iyi bilirler. Ben fiziki e, ürünleri severim biraz. Ne zaman severim?
Hı.
Gerçek böyle dünyanın ve Türkiye'nin böyle kaotik zamanlarında fizikilerin tek gerçek olduğunu. Şimdi ben Tether alıp satmaya, şimdi sadece şunu söyleyeyim. Tether nedir? Tether dediğin şey Hong Konglu bir şirketin yarattığı bir şeyi alıyorsunuz yani. Şimdi muadil bir şey alıyorsunuz yani. Buna karşı değilim şu anda işleminizi, hayatınızı devam ettirmek için. Ama gece ben Tether alıp bununla huzurlu uyur muyum? Hayır abi, yarın sabah yani biz burada Merkez Bankası'nı falan eleştiriyoruz. Hong Konglu bir şirketin yarattığı paranın nesine güvenebilirim ben yani. Hani sonuçta dolar orada bir yarattığı bir birim o yani. Ve çaprazı yani onun. Yani Tether'in sonuçta işlem yaptığınız şey çaprazına. Ee, o açıdan hani işleme bence sonuna kadar varım. Evet, transaction'larda çok kullanışlı bir ürün. Yani havalelerde, şeylerde falan. Bence e, bu, bu tip e, işlemler için zaten kripto ürünlerde hiçbir sorun yok. Transferinizi yapın, son derece verimli, güzel işlemler, e, maliyetler düşük e, veya hiçe yakın. Ama e, alayım ben oradan dolarda yatıyorum, Tether'deyim. E, buna tam güvenemiyorum yani. Ben Türk bankacılık sistemini bu kadar iyi bilen, bu kadar bankacılık sistemini öven bir isim. Hala bir miktar fiziki alınabilir diyorsam e, bulundurulmalı portföy sepetlerinde fiziki ürünler. E, Tether fizikinin tam tersi. O açıdan e, Yani o kontrol edemediğiniz riskler her zaman risktir.
Hı hı.
E, Tether'de Hong Kong'daki şirketin e, yapısını bilmiyorsunuz. Onların e, ne kadar e, parayı karşılık, sizin yatırdığınız paralara karşılık teminata aldıkları paraların ne kadarını nasıl değerlendiriyorlar bilmiyorsunuz. O açıdan yani niye size bu ürünü satıyorlar? Çünkü o parayı bir şey, transaction, evet bu işte bir şey sağlıyorlar ama sizin paralarınızı aldıktan sonra onu nerede değerlendiriyorlar? Yani bu işi mesafe kısa, ödül büyük, her zaman bir rahatsız edici faktör var. Ee, bu anlattıklarımı Luna gibi örneklerde, ben bunu iki yıl önce anlattığım zaman bana eski kafalısın, e, işte boomers'ın <laughs> falan deniyordu. Şimdi diyor ki abi Luna da başımıza geldi, her şey olabilir. Evet ya ben yarın olacak demiyorum da bu riskleri bilmeden e, bu işi yapmamak lazım. Ama transferlerde dediğim gibi çok verimli bir ürün ama uzun süre e, yatıp tutulacak bir ürün olarak görmüyorum. Ben hala borsada e, bir potansiyel, yukarı potansiyelin tamamen bittiğini de düşünmüyorum. Sadece dolar bazında grafik çok çirkinleşti teknik olarak bakınca. Serbest döviz, e, yani dolar bazında deyince herkes giriyor sistemlerde e, devletin Merkez Bankası kuruyla hesaplamaya bakıyor. O grafikte bir sorun görmüyor. Fakat artık resmi kur hiç hiçbir önemi yok. Ekrandaki kurun hiçbir kifayeti yok. E, tek gerçek kur bence kapalı çarşıdaki serbest kur. Çünkü insanlar o fiyattan alıp satabiliyor doları. Dolayısıyla o fiyatı girdiğiniz zaman grafikte bayağı bir kırılma oldu. E, bir tepe oluşumu görüntüsü var. O çirkin. O açıdan önümüzdeki dönemde doların borsadan daha iyi perform edeceğine dair bir görüntü var.
Hımm.
Yani do, yani onun için portföy sepetimdeki dolar miktarını arttırıp borsa miktarını mecburen azalttım yani. Hani buna istinaden. Bunun böyle kolay değişeceğini zannetmiyorum. Yani o şirketlerin fiyatları düşmeyebilir T L bazında. Hatta yükselebilir. Ama dövizin onlardan daha çok yükselme ihtimali daha fazlalaştı. O açıdan net döviz pozisyonu artı şirketleri bu dönemde alırsak portföy sepetimizde onlar en azından daha hasar, az hasar, hasar verecek. Çünkü sonuçta doları almak gibi bir şey oluyor yani. Hani net döviz pozisyonu artı şirkete ortak olursanız yükselişte onlar da fayda görecek.
Ya, çok tatlı bir soru var.
Gündem değişik.
Dolar sahipleri dolara sahip çıkması için oyunu kime vermeli sizce?
<laughs> Güzel bir soru.
<chuckles>
Ee, <laughs> oyunu bence hiç dolara göre vermemeli. Oyunu e, gerçi başka kriterlere göre vermeli. İnsanlar böyle kriterlerini e, sadece buna göre verirlerse e, hata yapabilirler yani. Çünkü bence e, sorun, yani sonuç ne olursa olsun, çünkü bazı şeyler olacak yani. Kim olursa olsun.